Herkese merhaba ve The Sims üç Roaring Heights bölüm sekize hoş geldiniz. Çok güzel bir giriş değil mi? <laughs> Tamam, <laughs> biraz saçmalamış olabilirim. Evet, yıllar sonra geri döndüm. Çünkü ben bir porsum. Bu arada Edgar işten döndü. Ee, şu şeyler ne diye sorarsanız gerçekten bir fikrim yok. Değil, bir fikrim var tabii ki. Çünkü ben bir porsum. Tekrar porsukluyorum. <gasps> Bunlar Plants versus. Zombies adlı bir oyundan geldi. Ee, neydi bunlar? Bir dakika. Sunlight. Evet, Sunlight. Bu ayçiçeği. Aa, bir dakika. Hatta ben, ben Sims üç dışarıda bir şey patladı. Bu arada sabah sekizden beri dışarıda anaokulu partisi veriliyor. Şu an gerçek hayattan bahsediyorum. O yüzden video böyle bir yirmi kere falan videoyu çektim. Her video başladığımda dışarıdaki aynı çocuk diye anne diye bağırmaya, böğürmeye başladı. O yüzden aldırmayın çünkü bazen gıcık görüyorum kendimi. Bu arada Edgar'ın telefondaki garip şeyleri fark edenler lütfen bana e, cevap yazsın. Bu nedir Allah aşkına? O kan mı o? Bir dakika, ona, o kan mı? Tanrım. We missed you at the party, Edgar. Hopefully you can make it next time. I don't give a fuck about your Instagram. Niye Instagram dedim bilmiyorum. <laughs> Her neyse, e, herkes yatıyor galiba. Yeah, everybody's sleeping. O zaman biz sabah alalım çünkü bu papan dışarıda parti veriyor. Sabah dönüyoruz. <laughs> Günaydın çiçek, günaydın inek, gün... Ciddiyim. İki, iki saattir böyle bir şey söylemeye çalışırken Sims girişlerimin içine ediyor. Tanrı aşkına. Axel. Axel. Burada Pea Shoot şey şöyle bir saçmalık var. Bu Pea Shooter Supernatural. Ee, super <laughs> niye öyle dediğini bilmiyorum gerçekten. Sormayın. Supernatural Register yani e, key, serial, serial ne ya? Serial. İşte içinden çıkan şifreyi e, Sims üçün internet sitesinden çok yaptım. <laughs> e, onaylar, onaylarsanız ya da limited edition olması lazım diye hatırlıyorum galiba öyle. İçinden Plants versus. Zombies ile alakalı böyle güzel şeyler veriyor ki ne, ne zaman e, bunu koysam Axel adlı arkadaşımız gelip zombi oluyor ve sonra poposunu patlatıyor. <gasps> Biliyorum, harika. Şimdi ne yapacak biliyor musunuz? Buradaki ineklerin süt, sütünü sağacak. Evet, cidden sütünü sağacak. <gasps> Get milk. Biraz meme sağ. <laughs> Ama ciddiyim, bu inekler tatlı. Sizce de öyle değil mi ha? Şuna bakın. Moo. Biliyorum bu sahneyi izlemek zorunda değilsiniz ama. What's happening? Oh my god. Flowers aren't the only thing blossoming. Love is in the air as the Spring Festival pulls onto town. Hurry on over. The annual egg hunt has already begun. Take a turn at the kissing booth. Or mustard at... Ma mustard ne demek ya, mustard gibi? Ben hardal sevmem ki. What the fuck? What the fuck?
Bu arada Clyde... <gasps> Aman tanrım, kelebekler. <gasps> Sincap! Sincap var orada, sincap, sincap. This is so cool. Hadi kim yakalasın? Heh, Axel dışarıda. Axel gel buraya, yakala şu sincapı. Squirrel! Heh, burada bir fırsat geldi Valerie'ye. Valerie! Bakalım yakalayabilecek mi? Aman! Aman! Yerler seni. Ay! Hello!
Irvip. Ziba.
Bir dakika, hayır, ben kelebek istemedim, bunu istedim. Catch. Neyse, <laughs> kelebek de iyi olur. İyi olur. Hadi bakalım. Aman, hemen aldı yalnız. Axel Corwin just caught a rodent. He'll never forget how such a cute and cuddly creature can put up such a ferocious nedir be? Ferocious ve tenacious. <laughs> Bayağı kafiye oldu. Her neyse. Şimdi yapacağımız şey e, Axel'a bakacağız. Axel bir dakika. Heh, tamam. Axel bu arada kendi kendine bir trait oluşturdu. O da dışarıyı sevmeme trait'i ki bu da çok popo, popo parlatıcı bir şey. Ve Clyde. Clyde uyanması lazım çünkü dışarıda the regular chef could not make it to work today. He, burada şöyle bir şey var. Ben dışarıda şöyle bir şey koydum. Bir şey bir şey bir şey şöyle şöyle. Business as, business as usual bistro. Öyle garip bir yer var diye hatırlıyorum ama her neyse, bu sikimizde değil. Şimdi yapacağımız şey Valerie'nin e, bir olaya yardım etmesi. Şu lanet olsun telefon kaç! Telefonu aç artık, yeter. Aç. Smartphone. Um, what you have to do is just like ignore the call. Yes, that easy.
Dapito.
Bir, biri söylüyor. Bir... Aa, Clyde uyanmış. Aferin ha. Kendin uyandın. İyi ettin ha. Uyandığına göre e, bu arada <laughs> biraz geç kaldım söylemek için ama mikrofonumu yine değiştirdim. Eğer e, takip pardon merak edenler varsa Sims üç oynayalım bölüm yirmi dokuzdaki sesimin bir çeşit ultraviyole olmuş bir çeşit böyle oyun, oyun arada takılıyor, o yüzden gıcık şeyler yaşanabiliyor. Pea shooter'lı hali. Bu çok tatlı. Bir dakika, bir şeyler oluyor. Ee, tamam bu bunu yaparken Mickey? Axel ne yapıyor? <laughs> Tamam. Bu arada papa... <gasps> Papan! Papan! Oh my god, so cute. Çok tatlısın sen. Yalnız çok tatlı. Biraz fazla mı tatlı bana öyle geliyor ya da benim kuş sevgimden kaynaklanıyor olabilir. Şu patilere bak. Pa- pati değil, buna ne deniyor bilmiyorum. Ayak direkt. Neyse. Ee, köpeğimizin parçalama isteği gelmiş. O yüzden ona bir çeşit e, parçalama şey koyalım. Kemik. Heh. Gel bakalım Mickey. Bu arada Mickey'yi şeyden aldım ya. Ee, Gwen. Yani Clyde'ın eski sevgilisi. Pardon, şu anki sevgilisi. Horror Dogs. Heh. Yaşasın. Hem de yılbaşı özel versiyonu he. <gasps> Sen de az şanssız değilsin ha. Hadi Mickey gel. Gel bakalım yiyelim şunu. Ne oluyor?
Hadi bakalım ye şunu. Come on, come on, come on. Hey, oyun sıktı biraz. Yalnız niye içeri giremiyorsun sen? What the fuck is wrong with you, Mickey? Lock. En iyisi biz onu oradan alalım. Sana yakın bir yere getirelim çünkü sen çok tatlısın. Hello. Ye şunu. Yiyecek misin? Yoksa burada papa mı patlatalım? Eh. Ne oluyor ya? Hadi. Chill. Ne oluyor? Oyunda fena takılmalar yaşanıyor. Afallıyor. Chew that freaking to... Bence şu anda şey takıldı ya. Mickey takıldı. Mickey the little dog. Böyle olmayabilir. Böyle mi? Yo, Mickey little dog. Yanlış yazdım. Şunu silelim. Bye bye. Lütfen artık düzeldiğini söyle. Ye şunu. Eh. Ama Mickey'cim sen... Ben, bence Mickey orada takıldı. Başka hiçbir yere gidemiyor. Hatta kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Şimdi oradan gel. Buraya git. Go here. Umurumda değilsin Mickey. Umurumda olan kişi Clyde. Çünkü Clyde şu an mükemmel şeyler yapacak. This was so fun. <laughs> Neyse. Valerie polis istasyonunda... Polis istasyonu ne Allah aşkına ya? Karakol. Karakol. Bunu bile söyleyemiyorum. Ah, Brinka. Şu güzel şehirde bir tur atalım mı? Bence güzel bir yer burası. Köprüye falan bakalım. <gasps> Bu şehir harika. Ciddiyim, bu şehri sevmeyen varsa abonelikten çıkabilir. O kadar kolay. Ya <gasps> da değil. <laughs> Tamam. Biliyorum sesim çok fena geliyor. Bazen gerçekten... Mesela bu, bu bölüm de öyle bir bölüm. Boş bir bölüm. Hatta bölümün adını böyle şey koyacağım. Bu amaçsız bölüm. Heh, aynen. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Bu, bu aile sıktı. <laughs> Videoya girerken aman tanrım Corvin'e bayılıyorum diyordum. Ve şimdi lanet olası Axel zom... <sighs> Hey hey Edgar. Sen karının yaptığı işi mi yapıyorsun ha? Ha? O ne öyle bulgur pilavı? Meyhane mi yapıyorsun ha? Meyhane pilavı. Valerie Corwin has received her weekly stipend of two thousand four hundred seventy-five simoleons. Keep up the good work. Yaparız yaparız. Oha. Overly, overly attached mate. Overly attached mate. <laughs> Orada ne varmış bakalım tatlı çocuk. <laughs> Tamam. <laughs> Bazen gerçekten Sims'teki şeyler beni korkutuyor. Okay, Clyde. Artık yeter. Aşağı in ve mükemmel çalışma alanında. Burayı büyüttüm. Burayı gördünüz mü hiç bilmiyorum. Böyle bir yer yaptım. Bu arada bu evet zaman makinesi Ambitions'tan geldi. Ki gayet havalı bir şey bence. Ee, burada mükemmel şeyler yapabiliyor. Mesela şöyle diyeyim. <gasps> Evet, ben buna yeni bir iş vermiştim. Clyde'ın yeni bir işi var artık, Ghost Hunter. Yani ee, hava, hayalet avcısı. Evet.
Pick up five trash piles at once. Okay, that's nice. Bizden şey istiyor. <gasps> Aman tanrım, at! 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 <laughs> Bizden istediği şey beş tane çöpü Harvester adlı şeyle almamız. Mesela bu ne biliyor musunuz? Bunu Clyde yaptı. Bununla yer altına dalıyoruz. Hadi dalalım mı? Miner. Minecraft. Çok güzel. Kazıcı mı diyeyim, ne diyeyim artık? Hadi bakalım. Çok havalı. Wow. Drill'e bakalım. Bakalım ne bulacağız. Çok şeyim şu an. Heyecanlı. Gerçi bir şey bulacağımı zannetmiyorum ama. Whatever. İyi mi? Bir şey bulacağımı zannetmiyorum. <laughs> Her neyse. Ne oluyor? Duydunuz mu bilmiyorum ama dışarıdan hayvan kadar bir araba geçti. Ay, ay. Neyse. Valerie is like... Aa, Valerie işe geliyor. Was it... Evet, yine aynı sorun. Yani bu Corwin ailesinin başından beri olan bir sorun. Ne zaman karakola gitse bu e, fırsatı tamamlayamıyoruz. Ki bu da çok sıkıcı bir durum. O yüzden bye bye. See you later. Şu an e, Valerie'nin yapmasını istediğim şey size mükemmel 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 cooking skill. Bu arada Valerie'nin cooking skill'ı tam. Yani mükemmel yemekler hazırlayabilir. Çok mükemmel dedim. Biraz fazla mükemmel demiş olabilirim. Uh, perform. Buradan güzel bir yemek yapalım. Teppanyaki lobster. That looks good. Şu an susadım ama abonelerimi yalnız... Ah! Aman tanrım, hediyeleri unuttuk. Lanet olsun. <laughs> Şurada hemen hediyelere bakıyoruz. Options. Options'a niye girdim mal gibi? Uh, player profile and wall. Gifts. We love gifts. G g gift. Neyse. Yukomari'den mükemmel bir şey. Aha, radyo şey galiba bu, bilmiyorum ama. Though you might be able to use a little pick me up. Mükemmel bir şey daha. Görmedim ne olduğunu ama. Burada Supernatural'dan iksir gelmiş. Personality Adjuster. Hmm, güzelmiş, teşekkürler. Sızı kızı SimCity diye çıldırmış. Evet, çıldırmış. Bu arada e, Hilmi'ye buradan selam yolluyoruz. <laughs> Selam Hilmi. Merhaba. E, okay bye canım nokta S noktası. <laughs> on bir. Bu ne? Sakız mı? Bunu neden mi yazdım? Çünkü moshi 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 enfes alo. Herhalde biraz kafası iyiyken yazmış bunu. <laughs> Neyse, teşekkür ediyoruz. Bitki gerçekten çok işimde yarayacak. Aslında yaramayacak ama şu an sana kibarlık olsun diye diyorum. Yoksa hayır, bay bay. Brink abi, kendi duvarımda bir resim paylaştım. Deniz canavarı Kraken ile el... <gasps> Oo, gene benden de geçmişti. Bayağı korkunç şeyler oluyor. Thank you. İksir geldi bu arada, ne olduğuna bakamadım. Directioners. Umarım güzel bir şey çıkar. Hori ho. Hori ho. You received the swank living room chair. Güzel bir po portuk ne ya? Koltuk. Brink abi, senin için kendi ellerimle yaptım ama ne işe yarayacağını bilmiyorum. Bakalım. Meredith Simmer'dan.
Add, add no, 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 evet bu şey. E, in, bunu içtiğiniz zaman karnınız çok ağrıyor ve kusuyorsunuz. Kusuyorsunuz ne ya? Kusuyoruz. Konuşamadım. Brink abi, Sims dört çıkınca Sims üç videosu çek çekmeyeceğim mi? Çekeceğim ya. Kim demiş? Çekeceğim. Çekeceğim. Brink abi, iksir sevdiğini biliyorum. O yüzden iksir gönderiyorum. Harika. Yine aynı iksir, teşekkür ediyoruz. Bunları satarak para kazanabiliriz. Aytek Akın'dan mükemmel bir eşek. Horiho. Thank you. Ee, Yukomori'den mükemmel bir... Az kalsın decline diyordum. <laughs> Ve Elixir Potent Cure Elixir mükemmel bir iksir daha. Teşekkür ediyoruz. Panda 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 enfes dondurma. Teşekkürler Yukomori. Mükemmel bir televizyon. Umarım işine yarar, işine yarar bir şey çıkar. Yihi. Lo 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 lo. Teşekkür ediyorum. Umarım seversin Brink abi, geriye hediye yollar mısın? Of course. Ne yollayalım? Hadi Supernatural Gift Box'tan bir şey yollayalım. Heh, nerede ya? Heh, bu. Yuhuu. Aha. Döndük. Your sim learned that, bunu okumayacağım. Brinka, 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 enfes dondurma. Sesim inceldi gittikçe ve korktum kendimden. Mükemmel bir beyin eritici patlatacak şey. Konuşamadım. Ailecek oturup Sims videolarını izliyoruz resmen, yok artık. Beni ailecek izliyorsanız korkuyorum. <laughs> Çünkü böyle garip anlarım oluyor ve muhtemelen benden tırsmış. Biliyor musunuz, cümle bile kuramıyorum bazen. Straw Smith. Thank you for an amazing gift. Teşekkürler. Brink abi, umarım iyi bir iksir çıkar. Huri hulu, huri hulu günler. <laughs> Huri hulu günler, sana da huri hulu günler. Teşekkür ederim iksir için. Brink abi, umarım beğenirsin, bana da yollarsan sevinirim. Of course. Hem de uyutucu iksir. Bununla mükemmel şeyler yapabiliriz. Brink abi, seni çok özledik, geri dön ama. Döndüm işte. <laughs> Döndüm. Yani de yedi yüz elli simoleon. Bir tanesi Brink abi. Huri hu. Thank you for an amazing gift. Teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsin Brink abi, bana geri hediye yollar mısın? Kimse hediye atmıyor. Bu Meredith Simmer'ın herhalde bir seksen milyonuncu hediyesi falan. Yollarım tabii, yollarım. Şuradan e, ne yollayacağız? Supernatural Gift Box. Supernatural Gift Box değil. Supernatural ne bu? Bilmiyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Çok yavaş yazıyorum nedense bilmiyorum. Şu an çok popom patladı. <laughs> Er Yürek Damla'dan yine bir Supernatural iksiri, teşekkürler. Teşekkürler Brink abi. Yukomori'den anında hediye geldi. Şu an çok mutluyuz. Ne demek, ne demek? <laughs> Şu anda oynuyor herhalde Sims. O zaman selamlarımızı da yolluyoruz Yukomori'ye. Er Yürek Damla'dan tekrar bir iksir. Yihi! Teşekkürler. Teşekkürler. Er Yürek'ten tekrar hediyeler, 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 hediyeler. This is amazing. Like seriously, so freaking amazing. Konuşamıyorum. Yalnız bayağı Lifetime Happiness Reward Point kazandık. Yukomori'den de hayvanca şeyler çıktı. <laughs> Neyse, o zaman şimdi yapacağımız şey Valerie'nin yemeği yaptık. Evet, Valerie'nin yemek yapışını izleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Clyde just dug, dug up some mercury. Mercury neydi ya, unuttum. Cıva mıydı? Evet, cıva galiba. Cıva buldu Clyde. Şurada. Clyde da mükemmel çıplak dansıyla Minecraft. Dışarıda neydi o, görmedim. Şimdi profesyonel Valerie'nin mükemmel mutfağına hoş geldiniz diyoruz.
Glory.
Glory. Bazen simlerin tepkilerine bayılıyorum. Hatta ben bazen bir sim olduğumu düşünüyorum. Şuna bakın. Pata pata pata. Uhu. Harikasın Valerie. Havalı. <laughs> Bize şey gösteri yaptığı için şey yaptı bir de. Thank you for this freaking show. <sighs> Çok yoruldum. <laughs> Bakalım Clyde ne, ne yapıyor? Clyde? Oh my god. Clyde, Clyde altına sıçacak. Git buraya. Çabuk. Bu arada yılanımız var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama burada bir yılan yaptım. Bakın yılan burada. Merhaba. Merhaba. Adı neydi unuttum. Piton muydu? Hey. Piton, evet pitonumuz var. Aa, yemeği yok. Yemek koyalım. Hey. Fill her food. Her dedim de kız mı bilmiyorum. Clyde de hazır buradayken bence biraz dışarı falan çıkalım ya. Sıkıldım. Ya da ne yapalım bilmiyorum. Oha, yalnız şu an tam bir e, Roaring Heights bölüm altının kapak resmi olacak. Edgar yine kayakta ve yakıyor. Hihi. Harikasın. Herkese harikasın diyerek sanki gaz verdiğimi düşünüyorum ve bu lanet olası paparazzi'den... <gasps> Ama sen deniz kızı paparazzisin. Oh, very nice, very nice. Very nice. O zaman şimdi yukarı çıkalım. Ve bir şey yapmayalım. <laughs> Ya da yapalım yapalım. Aman tanrım, aman tanrım, mükemmel bir lobster. This is so good. Aslında siz hiç yengeç yer misiniz bilmiyorum ama ben yemem. Hani böyle düşünsenize, onu bir de canlı canlı kaynar suya atıyorlar diye okumuştum. E, çoğu kişi biliyordur zaten böyle olduğunu da. Korkunç değil mi? Mesela şimdi bunu yaptıktan sonra ineğimize çikolata yedirmeye çalıştıracağız. Bu çok cool bir şey ama bunu bilen çok az kişi var. O yüzden eh, bilmiyorum. Hey oyun. Takılma artık. Bu arada oyunun daha hızlı çalışmasında bir nedeni yeni ekran kartı olmuş olmam. Yeni ekran kartı almış olmam. Heh. <gasps> Çikolata yiyecek misin? Oha, yedi. Yedi vallahi yedi. <laughs> Bakalım ne olacak. Spastik olabilir. Aman tanrım. Çıldırdı. Hiperaktif bok. Ah! <laughs> Tamam. Ne oluyor? Güzel. Valerie bununla biraz tek tek hoof oynasın. Bu çok eğlenceli. Bazen inek kazanıyor. Bir ineğe karşı kaybedebileceğinizi düşünebiliyor musunuz? X'i oraya koydu şimdi.
Bu da ortaya koydu. Yay! Bakalım kim daha akıllı çıkacak. <laughs> Aferin, Valerie iyi yere koydu. <gasps> Salak! He, <laughs> bir an yanlış yer düşündüm de. Bakalım kim kazanacak. Ama kazanan olmadı. Beraber oldular zaten. Bundan sonra da bir şey olacağı yok. O zaman Edgar'a bakalım. Edgar biraz gitar çalsın şuradan. Bu arada <laughs> gitar çalmadan önce şunu yapsın. Burada birisi şey demişti. Bu chin-ups değil demişti. Bu chin-ups. Push-ups değil. Push-ups şey oluyor. E, şınav. Bak bu chin-ups. Chin-ups mekik gibi oluyor. Ne boksa. <laughs> Neyse. Kızmadım, yanlış anlama. Sadece düzeltmek istedim. <gasps> Aman tanrım, yeni bir hediye. Yeni bir hediye. Gökçe Erinç'ten. <laughs> Gökçe Erinç'te. Ha. Ha, bu eskiden kalma ama yine de teşekkür ederiz Gökçe Erinç'e. Ve Yukamori'den galiba bu. Evet, Yukamori'den. Yukamori? Ha, ha. Galiba onu açmıştık. Biraz geç geldi. Neyse. Ee, şimdi ha, watch home movie diyeceğiz. Ben böyle bir video çekmiştim çok eskiden ve göstereyim. O sırada Valerie, e, Valerie nereden çıktı? Edgar gitarını çalsın. Play alone. Valerie gizli işler peşindeyken. Bakın aradaki farkı görebiliyor musunuz? Oyun daha ne kadar berbatmış. Biliyorum tam bir sapım. <laughs> Böyle gülmüyorum aslında. Lan ne oluyor? Dışarıda zombi var. This scares me. Hep Axel ha. Axel çıldırmış. Yukamori'nin bebeği doğmuş. Hadi bir yorum yapalım mı? Ha, biraz geç kaldım. <laughs> Neyse. E, o zaman ne yapacağız? Dışarı çıkacağız. Çünkü evden sıkıldık artık. Bak buraya gidelim mi? Simfest var şurada. Bakalım ne bok yapıyorlar. Ee, hello? Is there anybody here? Nobody is here. Bir Simfest olsa güzel olurdu yalnız. Aa, aa üç saat sonra başlıyor. Hadi gidelim, ailecek gidelim oraya. Ailecek bir akrobatik şov izlemeye gideceğiz. Hem de cumartesi akşamı saat sekizde. This is like so cool. Visit Performance Park with Axel, Clyde, Edgar and Mickey. Köpeğimiz bile gelecek. O kadar severcan. Severcan diye bir kelime var mı bilmiyorum. Ama o kadar fedakar bir insanım. Bunun fedakarlıkla ne alakası var diye sorarsanız gerçekten bilmiyorum. Hadi bakalım. Naş naş. Köpeği Clyde aldı. Aman tanrım bugün <gasps> bugün dolunay. Zombiler çıkacak ama bizim koruyucu pea shooter'ımız var. O yüzden hiçbir şekilde zarar alacağımızı zannetmiyorum. Zarar almak diye bir şey var mı bilmiyorum ama. Hadi gidin artık. Hadi ya. Yalnız gitmiyor kimse. Ne oluyor? Kimse gitmiyor. Ah. O zaman tek bir kişi gitsin ya da bilmiyorum, gitsinler ya. Go to lot. Hadi hep beraber. Köpek gelmesin ya. Köpek kimin sikinde? Ah. Sorry küfür ettiysem. <laughs> Hadi gidelim. Come on.
Axel koşuyor. Yalnız sportif olanlar koşuyor. Mesela Clyde'a çok spor yaptırmıyorum. Edgar'a ölümüne spor yaptırıyorum. Hatta ben yaptırmıyorum. Kendisi bazen gidiyor böyle deli gibi. Ama e, şey... Bunlar koşuyor. Ki bu da gayet iyi bir şey. Oha, Valerie ne, ne ara geldi Valerie? Valerie Corbin decided to enjoy the great outdoors. Blah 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 blah. Hadi bakalım şov başlasın ya. O zamana kadar ne yapacağız burada? Ee, bence bir şey yapabilir. Aa, aman tanrım, chipmunk. Chipmunk, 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 chipmunk. Böyle güzel bir şey yok mu ya? Clyde üç saat sonra geldi. Biraz geç kaldın ha. Bir dakika, Clyde vampir mi? Bir an tırstım, çok fena tırstım bir an. Evimizi görüyoruz buradan, harika. Dışarı geldik. Saat sekizde bir şov olması gerekiyordu burada. Lütfen başlatın şu lanet olası şovu, yoksa herkesi patlatacağım. Clyde kendine birisi bulabilir. Ne oluyor, yine insanlar var burada. <gasps> Mae West! Hayır, Beverly Jones. Bunlar kim bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Sasha Mahim.
<gasps> George Hobbs. Aa, bu proprietor. Burada şey... E, <gasps> ne biliyor musunuz? Bence Axel şey olsun. E, akrobatik ya da öyle bir şey olsun. Böyle Showtime'dan gelen bir işi kullansın. Çok havalı olabilir. Merhaba. George. Versene borç.
Mardunsa.
Mardunsa. Burada kış ha. İlkbaharda niye üşüyorsun ki, mal mısın? <laughs> Böyle şeyler söyleyen bir insanım. Hey! <gasps> Buradan olmuyoruz ki. Ben çok bazen mallaşabiliyorum. Kusura bakmayın. Şimdi map'e gideceğiz ve yapacağımız şey ne diye sor. Harika. Yukamori'nin hayatı mükemmel. Yalnız ay ışığı vuruyor. Bu havalı bir şey. Çok güzel. Böyle grafik ayarlarını son son yaptım şu an. O yüzden ve oyun hala hızlı çalışıyor. Çok güzel. This is so good. <gasps> Çok sevdim şu an. Neyse ama e, bir sonraki bölüme kadar o zaman görüşelim. Biliyorum bu çok kötü bir yerde kestim. Aa, brinka burada mı kesilir ya, yeni başlamıştık diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bu bölümü sevmemiş de olabilirsiniz. Çünkü böyle uzun bir süreden sonra video çekmek gerçekten zor geldi şu an bana. O yüzden böyle biraz adaptasyon sorunları yaşıyorum. Yani yanlış <laughs> anlıyorsanız. Neyse. <gasps> Bu kim? John Reynolds. Merhaba, bizi yiyecek misin? Hadi ye bakalım. Ya buna saldıracak. Niye bize saldırmıyorlar? Bize saldırsınlar. Kimse takmıyor bize. <gasps> Clyde evde mi? Şaka mısın sen, ne ara ev? Tamam o zaman Gwen'i çağıralım, woohoo yapın. <laughs> Ne yap? Ne diyeyim abi? Bu arada Gwen'le nişanlı oldular. Hatta bir çocukları oldu. <laughs> Biliyorum siz, siz çok şey yaptım. Bu aile ağacı nasıl bir aile ağacı? Brinka biz siz ne bok yaptın diye sorarsanız gerçekten böyle şeyler yaptım. Clyde.
Sure. Gwen de az şeyci değil. Woohoo'cu. Buradaki sunlight'ları toplayabiliriz. Burada bunların bir süresi var mesela. Bir on, hepsinin farklı süresi var. Zam ah, <laughs> tamam burada fail oldu. Hepsi e, zamanla yok oluyor. Aynı Plants versus. Zombies'deki gibi. Almazsan bir süre boyunca gidiyor yani, yok oluyor. Öyle bir saçmalığı var. Oh no, Chipmunk got loose and ran out of the world. <gasps> Alex'in buldu. Sincap kaçmış. Lanet olsun. Neyse bakalım ne olacak. Şu e, lanet olsa Simfest'e gidelim de. Hala başlamadı mı şov? Hadi akrobatik. Ah! Ah! Valerie büyüyor. Ah! Valerie büyüyor. <laughs> Valerie yaşlanıyor. Hayır. Hayır. Yalnız Edgar da mı büyüyecek? Zombi attack mi? <gasps> Valerie büyüyor. Lanet olsun, Valerie büyüyor. Valerie ne yaptın sen kızım, daha çok gençtin. <laughs> Ya çok acıdım şu an. Yalnız karısı ondan daha şey olacak. <laughs> Karısı ondan daha yaşlı. Hem de bir yani on yaş falan. Valerie niye yaşlandın? Neyse iksirimiz var ama ya onu şey yaparız. Yine genç yaparız. Ay! Sana ne oldu? Valerie. Valerie Carbon just became an elder. She is proud of the lifetime of memories she has made. Ay çöktü ya. Gözlere bak. Neden bilmiyorum ama benim <laughs> eski şey okulumdaki müdür yardımcısına benziyor Valerie. Biliyorum biraz garip ama öyle. Biliyorum garip olabilir. E akrobati show başlamadım bok. Hadi. Ne bu Allah aşkına? Hadi hani başlayacaktı? Niye başlamıyor? Lanet olsun. Lanet olsun. O zaman siz e, <laughs> burada biraz yiyişin. Siz de yiyişirken bu bölümü burada bitirebilirim. Biraz kötü bir bölüm olabilir. Ama ne yapalım, öyle oldu. O zaman e, bir sonraki The Sims üç Roaring Heights bölümünde görüşene kadar hepinize bye bye. Görüşürüz. <laughs> Tam da öpüşürken kaybediyorum ha. See you later.